Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alper GÖKBULUT arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimin hesabında kutu açacağız. İlk önce buradan başlayalım arkadaşlar. Buradan etkinliklerden yine ses.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bunlara buradan arkadaşlar kime verelim? Güne hangi karakterine verelim?
Bu,
25 güç puanını. Shelly mi?
Hayır bu. Şunu.
Dur be. Bula.
<laughs>
Veremedim. Evet arkadaşlar. Güç. Şimdi savaş kutusunu açıyorum. Bir şey çıkmadı aga. Jessie'ni aldık Güney. Evet, yeni karakter.
Ben de.
Jessie yüksek hasar kupa yolundan.
Abi bu adam
Evet, şimdi burada Brawl Pass'te çok fazla şey. Dur, basamıyorum. Ben niye basamıyorum? Arkadaşlar bayağı bir kasmış da. Sen niye bunları açtın?
açtım abi.
Sen ama video çektik bunlarla.
Ben hiç açmadım ki.
Açmışsın işte. Ama neyse bayağı bir var. Açalım savaş kutusunu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Mega kutu, Allah'ım inşallah bir şey çıkar. Amin. Alt yazdı Güney. Çıkıyor.
İyi. İyi.
Hadi bas Güney. Poco.
Aa!
Çok iyi bir şey değil. Güney için güzel bir şey arkadaşlar. Şimdi büyük kutu bastım. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Savaş kutusu.
Sizin için bir sürü video çekiyoruz.
Büyük kutu. Ah, bir şey çıkmadı be.
Abi.
Elmas alalım.
Evet iyi o da.
Büyük kutu aç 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 aç. Bir şey çıkıyor ve Jackie.
Adam. Evet.
Jackie, Jackie.
İyi. İyi.
Süper Ender güzel.
Abi bayağı güzel.
Savaş kutusu.
Değil mi abi? Adam açıyoruz.
Büyük kutuyu aç Güney. Aç. Bir şey çık.
Başka bir kutuda açma var mı?
Güney gel sen aç artık. Hayır, bir şey çık. Bir tane daha mega var. Allah'ım inşallah bir şey çıkar. Bir şey çıkmadı. 5 şans. Aga be, Güney şanssızmış.
Ama iyi. Öbür ama iki adam çıkardık.
Evet arkadaşlar
Yine iyi.
5 karakterimiz vardı. 9 oldu.
Değil mi arkadaşlar?
Ay, yok ya be, kaç tane vardı ama 5 tane mi ne vardı?
Çok iyi oldu. Şunlar var bak. Sen göstereyim abi. Önce bundan başladık. Sonra bu.
Şey vardı, Nita vardı, Colt vardı, Bull vardı.
Bu vardı, bu vardı. Sonra da bu vardı.
Bull vardı, Bull vardı, sonrasında Barley vardı, Daryl vardı.
Aha, o kadar. Bunlar yeni oldu.
Sonra 4 tane yeni karakter çıkarttık arkadaşlar. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Evet.
Ve bay bay.
Kap. Bye.